Kapım çaldı ve her şey alt üst oldu. Sanki her şey kocaman bir yalanmış gibi ışıkları açtı. Sabırla bekledi, uğraştı ve eminim ki dua etti. Beni bu yolda hiç yalnız bırakmadı. O kadar güzel kalbi var ki, o kadar güzel, o kadar saygılı. Bana onu gönderdiğin için sana minnettarım. Tüm kalbimi vermek ve çok sevmek istiyorum. Sadece iyi olmasını istiyorum. Onu çok sevmek ve iyi gelmek istiyorum. O kadar sabretti ki. Sen onun kalbini aşkla doldur. Tüm dualarını kabul et. Hayallerini gerçekleştirmemiz için bize yol aç. Bana onu gönderdiğin için minnettarım. Beni çekip aldığın için minnettarım. Bu kadar saygılı, bu kadar güzel bir kalbi olduğu için minnettarım. Sen beni yanlışlıktan koru. Sen beni kötülükten koru. Onu çok sevecek, sonsuz aşk ver. Onu çok sevmek, iyi gelmek ve bu yolda onunla ilerlemek istiyorum. Beni sana getiren yolda yanımda olmasını, beni yalnız bırakmamasını istiyorum. Hep yanımda olmasını, beni çok sevmesini ve beni sana getirmesini istiyorum. Her şeyi istiyorum. Her şeyimi vermek ve sadece nefes almak. Onu çok sevmek istiyorum. Sonsuz aşkımı ona vermek ve onu mutlu etmek istiyorum. Bana sarılmasını ve hiçlikte kaybolmak istiyorum. Onu seviyorum ve ondan beni çok sevmesini istiyorum. Her şeyin en hayırlısını, en güzelini ver.